Peki siz o dönem bu psikolojiyi nasıl yönettiniz? Bir insan açısından yani şöyle, biz aslında bir bireyiz ama sadece kendimize bir birey değiliz.
Zor bir şey, evet.
Yani anne ve babaya bir evlat, işte arkadaşlarına iyi bir dost, belki kardeşlerine iyi bir abi abla, işte iyi bir öğrenci vesaire.
Evet, evet. Hı hı.
Nasıl yönettiniz o psikolojiyi? Yani sizi en çok motive eden şey neydi?
Tabii başta çok zorlandım. Yani ben de ilk dersten atıldığımda dersten ağlayarak çıktığımı çok iyi biliyorum. Yani hani elinizde olan bir şey değil bu.
Evet.
Hani o anki içinizdeki hissiyat dökülüyor. Ama sonrasında işte dersten çıkıyorsunuz, o bahçe ortamındasınız. Sizin gibi atılan herkes bir yere geliyor, buluşuyorsunuz yani.
Evet.
Sonuçta bir acınız, bir derdiniz var ve buluşuyorsunuz. Bir o birliktelik ve beraberlik bizi güçlü kıldı. Başta da söyledim. Ben yanlış bir şey yapmadığım için hata bende değil, yanlış yapan onlar dedim. O yüzden kendimde bir suçluluk psikolojisini asla hissetmedim. Ve doğru bir şey yaptığım için kendimi daha güçlü hissettim. Yani onlar bizi bastırıp ezmeye çalıştıkça tam tersine kendi kendime hep şunu söyledim. Ya ben inanarak bu işi yapıyorum. Bana Allah'ın emri olan bir şey yapıyorum. Bize o zaman söyledikleri hep bir şey vardı. İşte siz bunu birilerinin baskısıyla yapıyorsunuz.
Evet.
Hocalarımız özellikle adlarının önünde kocaman prof ünvanı yazan hocalar alırlar odaya. Kızım sana bunu kim yaptırıyor? Neden yazık ediyorsun kendine? Ya hocam ben kendime yazık etmiyorum. Benim böyle bir kimseden bir baskı gördüğüm de yok. Bu benim kendi kararım.
Sizin bunu özgür düşüncenizin olduğunu anlamak istemiyor belki de yani.
Kabul etmiyorlar. Aynen öyle. Yani bizi o kadar şey görüyor ki kendinden daha ufak, küçük, zavallı görüyor. Seni kurtarayım kızım ben diyor. Ya benim kurtarılacak bir yönüm yok. Sen kendine bak, kendini kurtarasın. Bana yaptığın bu haksızlığın, bu zulmün bir bedeli mutlaka olacak.
Evet.
Ben bu benim için inancım bu. Sen bundan beni döndüremezsin dediğimizde hayretler içinde kalıyorlardı. Bence en önemli şey inanmak ve haklı bir mücadele yaptığınızı bilmek ve o sizinle aynı zorluğu ve acıyı yaşayan insanların birlikte olması. Biz hala o dönemden beri birlikte olduğumuz arkadaşlarımızla iletişim halindeyiz. Bir derneğimiz var. Akter dediğimiz, ta o dönemde kurduğumuz derneğimiz var. Hala aktif faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Kahvaltılarımızı, programlarımızı yapıyoruz. O birlik ve beraberliği hala devam ettiriyoruz.
O